Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, evime kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemizi içtik, kapattık. Güzel yengeçler için. Ay yükselen güneş burcu yengeç olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. İnanarak dinleyin, vakit saatinizi bekleyin. Ben her zaman tekrar tekrar söylüyorum. Sözlerimin arkasındayım, ben buradayım. Evet güzel kardeşlerim, tek ricam desteğiniz. Abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Ben buradayım güzel kardeşlerim. Evet şimdi güzel yengeçler, şöyle niyetlerimizi edelim. Neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım neler bekliyor. Güzel bir şeye odaklanmışsınız. Çok güzel bir şeye. O da az bir zaman diliminden sonra olacak inşallah. Evet güzel kardeşlerim, bakın. Bir de bir yola, bir amaca açmadan önce söyleyeyim. Erişmişsiniz. O da bakalım devamı gelecek mi? Böyle hep sizde şu aralar bir odaklanma, bir şeyler. Bakın Yengeç burcuna bakıyorum. Kendi burcunuzun simgesi çıktı. Çok güzel. Ferahlanmalar var, aydınlanmalar var. Gerçekten nasıl diyeyim? Çok böyle hani bir taşın altında sanki böyle hani üstünüze ağır bir yük geliyormuş gibi olsa da aslında çok ferahlanmışsınız. Gerçekten o sıkıntılar böyle her bir koldan desteklerle birlikte üzerinizdeki yüklerin çıktığını görüyorum güzellikler. Ferah bir dönemdesiniz. Bir şeyleri başarmışsınız. Tamam bir zorluklar üzerinizden hala böyle devam etse de çoğu zorlukları da atmışsınız gibi. Biraz tabii ki sağlık, ruh biraz şu aralar ben yengeçleri sinirli görüyorum, asabi görüyorum. Biraz daha sakin olmaları lazım. Spor ya da ilaç artık takviye neyse bir şekilde kendilerine dikkat etmeleri lazım. Koç burcundan birisiyle onun bir verdiği projeyle birlikte düşünceleri var. Belki bir ortaklık mı düşünüyor, bir şeyler mi düşünüyor? Hasta birisi var. Bu hasta birisini çok düşünüyorsunuz. İyi olur mu, ne olur diye. Güzel haberleri gelecektir umarım güzel kardeşlerim. Bakın etrafınızda dediğim gibi aydınlanmalar, hareketlenmeler çok var. Siz de şu aralar yalnız değilsiniz. Çok dostlarınızın size destek olduğunu, yanınızda olduğunu görüyorum. El birliğiyle yapılacak işleri artık olayları hep de bir destekle birlikte kaldırdığınızı görüyorum. Üçlü vakitlerde önünde bir rakam da var. Üçlü vakitlerde bir şey el ele vererek 3 3, 8, 3, 3, 2, 10, 13 ya da 5, 8, 3, yani bunları yan yana size artık bir rakamlarla ilgili bir gelişmeler var. Bakın etrafınızda da çok kişi var. Çok destek olunacak. Belki bir yer satın alımı olabilir. Bir şeyin hani bir projenin den sonucunda karında size gelmiş olabilir. Çok güzel bir desteklenmeler var. Güzellikler, güzel kardeşlerim. Ve ileride böyle güzel de bir araya geleceksiniz. Sevdiklerinizle bir olayın kutlaması olarak çok eğleneceksiniz, keyif alacaksınız. Büyük böyle yemek gibi bir toplantı gibi bir şeyin kutlaması, üzerinizdeki bir şeyin ağırlığında gitmesi olacak. Bu toplantı ile birlikte feraha ereceksiniz. Şu aralar dediğim gibi sözlerinize de çok dikkat edin. Kırıcı olmayın. Bazı kişileri hani siz belki farkında mısınız bilmiyorum. Kırıcılık var değil hani şurada özellikle. Siz hani sonradan fark ediyorsunuz olabilir ya da o anda çıkıyor ağzınızdan anlamıyorsunuz. Sonradan fark edebilirsiniz. Kırdığınız kişilerden tekrar gidin, gönlünü alın derim burada hani gözüktüğü. Yoksa sonradan da vicdan azabı çekiyorsunuz. Kalple olayda da kimi yengeçler hani nasıl diyeyim bir kalp hani böyle bir kırgınlık ya da böyle ayrılık tartışma içinde olabilir. Bunlardan da çözüm odaklı hani desteklerle yönlendirmelerle bu konuda aşılacak yani karşı tarafın birazcık bazı konularda alttan alması ya da sizin de aynı şekilde bakın şurada dedim ya sözler şeyler burada yine çıktı. Bir türlü ortalığı, orta şeyi bulacaksınız. Şu aralar dediğim gibi küskünlükler, kalp olayları var. Bazı yengeçlerde evlilerse eşleriyle birlikte, bekarlarda da sevdikleriyle birlikte ufak tefek tartışmalar olabilir. Ve bunları da tamir etmek yine iki tarafın el atması, iki tarafın da konuşarak, anlaşarak bir şeyi yolu tutması lazım. Çünkü nasıl diyeyim, karşı taraf belki sizin sözleriniz hani birazcık böyle batıcı olduğu için kendi karşı taraf biraz kendini geri çekiyor gözükebilir güzellikler. Üzerinizde ne böyle hani böyle nasıl diyeyim bir sanki böyle ağır şeylik mi var böyle hani sizin üstünüzdeki bir ağırlık bana bize yansıdı. Onu söyleyeyim. Çok bazı şeyleri gözünüzde çok büyütüyorsunuz. Büyütmemeye çalışın güzellikler. Çünkü maddi ve manevi olarak destekleniyorsunuz. Sevdikleriniz var sizin yanlarınızda. Size dua edenleriniz de var. Onun için sevdiklerinizin, sizin yanınızda olanların değerlerini bilin derim. Şöyle de bir tabağa da geçelim.
Yani şu aralar bazı konularda üstünüzde ben baskı olarak görüyorum. Hani böyle hani nasıl diyeyim sorumluluk. Evet, hem baskı hem sorumluluğunuz sanki artmış gibi. Evli olanlar için hani belki sorumluluklar hani birken, üçken, birkaçken artabilir. Bekarlar için de belki de farklı bir nasıl diyeyim, siz anladınız. Ailenizde olsun, bir de dış hayatı olsun. İki arada bir derede kalmış olabilirsiniz güzellikler. Bakın şurada bir tane bir düşmanınız var. Gerçekten buna karşı bu bayan bir düşman. Çok çok dikkatli olun. Etrafınızda ve de bu kişi gerçekten etrafınızda ve bunun da destekçileri var. Yani tek değil bu bayan. Ve sizden bir şekilde etrafınızda böyle size yakın gibi duruyor. Fakat sizin en ufak böyle bir zayıf noktanızı bulmaya çalışıyor. Sizi bir yerden vurmaya çalışıyor bu bayan. Onun için çok dikkatli olun ve sizden bilgiler sızdırmak istiyor. Böyle aldığı bilgileri diğer böyle ona destek olan kişilere gönderiyor. Siz de onun için hani böyle dikkatli olun. Evinize giren ya da çalıştığınız ortamda olan kişilere çok dikkatli olun derim. Onun için böyle hani size özel olan şeyleri, aile sırlarınızı ya da size olan şeyleri dışarıya hiçbir şekilde en ufak bir kimseye bile anlatmayın. Çok güvendiğiniz bile illa birilerine anlatır. Onun için böyle çalışıyorsanız çalışma hayatınızda ve evinizde olsun. Hani aile sırları zaten aile içinde konuşulur. Konuşamıyorum bugün, bir şeyleri söylettirmek istemiyorlar. Onun için güzel kardeşlerim dikkatli olun. Fazla şeylere de böyle çok üstünde düşmeyin. Fazla da böyle şu aralar farkında mısınız değil misiniz? Baskıcılıklardan da kurtulun. Hani üstlerinize gelen baskılardan kendinizi elinizden geldiğince birazcık hani karşı tarafla ya iletişime geçin ya sakin sakin konuşun. Ve şöyle nasıl diyeyim, aile içindeyse aile bireyleriyle oturun konuşun. İş hayatınızda ise hani patronunuzdur ya da iş arkadaşlarınızdır. Alın karşınıza, bunlarla tek tek konuşun. Bir de şurada dediğim ya bir tane bayan var da bir de nasıl diyeyim size karşı dikkatli olun. Nasıl diyeyim egemenliği ele geçirmek isteyen birileri var. Aile hayatınızda olsun, çalışma hayatınızda olsun, yediğinizi içtiğinizde böyle kimselere de güvenmeyin derim.
Hani sizin yüzünüze karşı belki çok sempatik olurlar, çok güler yüzlü olurlar. Fakat burada gözüken çok farklı şeyler. Sizin size gerçekten değer verenleri de gönlünü kırdıysanız da gönüllerini alın. Onlara karşı her zaman nasıl diyeyim? Çünkü onların duaları sizin gerçekten ilerlemenizi, sizin daha da yükseklere gelmenizi destekliyor. Ben buradan böyle görüyorum. Bir de şu var, açtığımda hani bir yola gitmek istemişsiniz, bir şeyler yapmak istemişsiniz, yarım kalmış. Bu yarım kalmışlar da aldığınız nazarlardan dolayı ben böyle görüyorum ya da başka bir etkiler dolayı, yoksa gönlünüzden çok böyle yapacağınız projeler, fikrinizde çok değişik şeyler geçiyor. Fakat sizin önünüze gelecek hani engeller var. Sorumluluklarınız çok artmış. Onun için bazı şeyleri sonra, daha sonra deyip ertelemek zorunda kalıyorsunuz. İşte hanenizde birazcık bazı duygusal gelişmeler oluyor. Eşinizle belki ufak tefek tartışmalar olabilir. İş hayatınızda olabilir. Bu da birazcık duygusallıklar gözüküyor. Onun için dediğim gibi ne siz karşı tarafa baskı yapın ne de karşı tarafın size baskı çok yapılmasından konuşun, edin. Artık böyle nasıl diyeyim, terapi tarzı bir şeyler, destekler de alın diyorum. Maddi olarak gayet gelirleriniz güzel gözüküyor güzel kardeşlerim. Güzel bir şeyler de yapmak istiyorsunuz ama dediğim gibi şu aralar hani elinizdeki karşı tarafları da çok düşündüğünüz için atılımlarınızı birazcık durdurmak zorunda kaldığınızı görüyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. Evet güzellikler, evime kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.